Dostlarım merhaba. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün güneşin karı erittiği gibi nazarı eriten, yok eden duayı öğreteceğim. Nazar, göz değmesi, haset, fesat insanlar, o haset enerjileri, kötü enerjiler insanın hayatını mahvediyor hocam. İnsanın başarısını, kazancını, işini, kariyerini, mutluluğunu, çoluk çocuğuyla saadetini mahvediyor, mahvediyor. Adam gördüm ben, hasta olmuş, yataklara düşmüş. Bak yemin ediyorum bir hani mide hastalığı, ciğer hastalığı, kalp hastalığı, hiçbir şey yok. Ayağım ağrıyor, belim ağrıyor, fıtık var, şu var, bu var, taş var, kum var. Hiçbir şey yok. Niye hasta bilmiyorum diyor. Adam eriyor yani. Niye biliyor musun? Abi etrafında o adamı gözüyle yiyen kötü gözlü insanlar var ya. Ve bu adam korunma dualarıyla kendisini manevi koruma altına almıyor ya. Kul gayret edecek. Kul Allah'a sığınacak. Anladın mı? Sen gayret edeceksin. Ben kalkmazsam, bardağa suyu doldurmazsam, boş bardak önümde nasıl susuzluğum gidecek? Su dolduracağım. Su dolu bardağı önüme koyarak susuzluğum gider mi? Hayır. Bu suyu alacağım, içeceğim. Gurp, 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 gurp. Elhamdülillah diyeceğim. <laughs> Susuzluğum geçecek. Anladın mı? Sen de gayret edeceksin yani. Şimdi bugün iki tane dua vereceğim size. Bak. Rabbimize güveneceğiz hocam. Allah'a sığınacağız. Niçin Allah'a güvenmelisin? Çünkü Rabbimiz seni senden çok daha iyi tanıyor. Çünkü o senin gerçekten, bak gerçekten neye ihtiyacın olduğunu senden çok ama çok daha iyi biliyor. Çünkü o nelerin sana zarar vereceğini de senden daha iyi biliyor hocam. Şimdi şunu düşün. Allah'a bütün samimiyetinle güven, arkana yaslan. Senin için yaratılmış bu hayatın engellerine karşı Allah'ın her daim yanında olduğunu hatırla. O hep vardı. Senden önce de senleydi. Tam şu anda da senle ve her daim senle olacak. Hocam Bakara suresinin son sayfasına geldiğimizde bizi Miraç hediyesi Amener Resulü karşılar. Amener Resulü. O Amener Resulü iki ayettir zaten. Bakara suresinin son iki ayeti. Onun son ayetinin son bölümü. Hani vafu anna, vafir lena, verhamna, ente mevlana, fensurna alel kavmil kafirin var ya. Buranın, bu ayetin, bu ente mevlana, fensurna alel kavmil kafirin bölümünü kardeşler iyi dinleyin. Bu ayetin son bölümünü 11 defa okuyacağız.
Bunu hatta bir bardak suya okuyup içirebilirsin. Avucunu açıp Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. 11 defa oku avucuna. Sonra hu de, sonra böyle elin ulaştığı yerde önce arkadan şöyle sırtını sıvazla, ayaklarından, bacaklarından böyle aşağı, anladın mı? Sonra ellerini, kollarını, şöyle ön gövdeni güzelce bir sıvazla. Buna da her gün devam et. Bak o üzerimde ağırlık var, şöyle nazar değdi, böyle sıkıntı oldu falan diyen kardeşlerim. Abi kuş gibi olduk diyorlar ya. Hüseyin hocam pamuk gibi oldum demiş birisi ya. <laughs> Allah razı olsun. Ya bildiğim şeyleri ben söylüyorum size de mübarekler. Anlatıyorum, bu dualar büyük dualar. Bunlar Kur'an'daki dua ayetleri. Varsa yani ihtiyacı olduğunu bildiğiniz bir, sevdiğiniz bir arkadaşınız, ona da bu videoyu gönderin, vesile olun. Bir de hocam bak, ayet çok kolay. Hepinizin okuyabileceği bir kısacık bir şey. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Bu kadar. Bu kadar ya. Hocam bir de dua kolyesi hazırlattım. Bak özellikle nazardan, kötü enerjiden, sihirden, büyüden, kötü gözden muzdarip olanlar, ya yıldızım düşük, enerjim düşük diyenler. Hocam ben bir pazara çıksam, çarşıya çıksam öyle göz değiyor bana. Eve geliyorum saatlerce böyle ben kendime gelemiyorum. Yataktan kalkamıyorum. Biri anlattı ya, ben şok oldum ya, dedim abi bu nasıl olur? Dedi ki Hüseyin hocam bak vallahi diyorum sana dedi, yeminle söyledi adam. Ben dedi çarşıya çıkayım bugün. 2 gün 3 gün dedi çekyattan yataktan başımı kaldıramıyorum dedi. Ve Garfield gibi evde devamlı uykum, devamlı bir ağırlık üzerinde. Ne iş güç yapasım geliyor, ne ev işi, ne kendi işim, ne çoluk çocuk. Hiçbir şeyi gözüm görmüyor. Gözlerimin üzerinde kaya var gibi göz kapaklarımı açamıyorum dedi ya. Allah Allah. Ben küçükken Tom ve Jerry'nin filmi var biliyor musun? Göz kapağına böyle kibrit koyuyor, tık kibrit kapanıyor. <laughs> Ya şimdi gözümü açamıyorum dedi ya. Abi <coughs> özür dilerim. Şu dua kolyesi var ya, akik taşlı, gümüş çerçeveli dua kolyesi. Ön yüzünde bir dua, arka yüzünde bir dua yazıyor. Akik taşında büyük bereket vardır. Bak şimdi beraber sizinle Google amcaya soralım. Akik taşının faydaları. Akik yazar yazmaz çıktı zaten. Negatif enerjilerden korunma sağlar akik taşı.
Stresi azaltır, güçlü bir enerji verir, iletişimi arttırır, bağışıklık sistemini güçlendirir, kendine güveni arttırır, zihinsel netliği arttırır, şık ve eşsiz görünüm. O görünüm zaten güzel. Faydaları gördün mü? Peygamberimizin akik taşı ile alakalı Yemen akiği ile ilgili hadisi şerifi var. Berekettir diyor ya. Hele hele İdris peygamberimize Cenab-ı Allah 40 tane dua öğretmiş. Onun 3. duası Ya Allahul Mahmudu fi kulli fiali. Burası 15. duada şurası. Ya nakiye min kulli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalithu fiali duası. Bu iki duayı ben kolyeye yazdım bak önüne arkasına. Hocam bir tanesi maddi sıkıntılardan kurtulma duası, bir tanesi de nazardan, kötü gözden, kötü insandan, kötü varlıktan ve onlardan gelebilecek zararlardan korunma duası. Nasipsizlik, bereketsizlik, kısmetsizlik, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı. Evlenemiyorum, çocuğum olmuyor, evliyim, eşimle anlaşamıyorum, çocuklar beni dinlemiyor, arkadaş çevrelerinden şikayetçiyim ama önünü alamıyorum. Hocam evimde yuvam, huzurum, hiçbir şeyim kalmadı diyen kardeşlerim. Bak bu dua kolyesinde yazan dualar tam sizin için. Erkek, kadın herkes alabilir. Birer tane göndereyim, WhatsApp'tan yazın bana. Yanında dua kitabı hazırladım. 208 sayfa. Hayatınız boyunca okuyacağınız size lazım olacak dua örneklerini bu kitapta bulacaksınız. Artı bu kitabı size kolyenin yanında hediye ediyorum bu arada. WhatsApp'tan yazın. Kolye alan herkese. Artı 3 tane dua afişi. Çok güzel. Bakın bir tanesi Esma Yerbay'ın duaları. Kolyede yazan 40 dua vardı ya, o duaların tamamı burada yazıyor. Evinize astığınızda bereket. İş yerine astığın bereket. İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı Hizbül Masum korunma duası. Peygamberimizin Hilye-i Şerifi. Bak çok efsane duadır bunlar değerli kardeşlerim. Bu duaların bulunduğu yere nazar, sihir, büyü yaklaşamaz. Hırsız girmez diyor ya. O evde yangın çıkmaz. Şeytan o eve yaklaşamaz. Anladın mı? Çok büyük faydaları var. Dua afişlerini, dua kitabını size bedava yolluyorum. WhatsApp'tan bana yazın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.